Gelelim fiil sorumuza. Bilmiyorum bunu ne yaptınız ama bu daha önce rival ifadesi yine e, tabii ki bunların hepsi de ama belki normal fiil olarak görmedik ama fiil olarak karşımıza çıkan ifadelerden, kelimelerden bir tanesiydi hocalarım. Şimdi buradaki ifademizde endorse ifademiz bizim için desteklemek anlamında kullanabileceğim, onaylamak, desteklemek. Perplex daha önceki, bir önceki E Y D S'mizde doğru cevap olarak işaretlediğimiz kelimemizdi. Ya da dedik ki confuse ya da dedik ki puzzle ifadeleri. Bunlar bizim için kafasını karıştırmak, şaşırtmak. Amplify böyle güçlendirmek, büyütmek, yükseltmek. Interpret zaten yorumlamak. Rival ifadesi de bizim için isim anlamında mesela rakip olarak kullanabiliyoruz ama fiil anlamında da, verb anlamında da rakip olmak, rekabet etmek. Şimdi bakalım burada ne yapması bekleniyor? Hemen şöyle odaklanacağım noktaya gidiyorum. Piyasanın hakimiyetine, pazar piyasasından bahsediyor ya da pazar hakimiyetinde ne yapması beklenir? Desteklemesi mi? Olabilir. Büyütmesi mi? Olabilir. Yorumlaması mı? Rakip olması mı? İşte burayı aslında büyütecek mi? Güçlendirecek mi? Destekleyecek mi? Bunu şöyle bir cümlenin gidişatı belirleyecek gibi duruyor. Hemen bir inceleyelim. Dedik ki yeni veri analiz yazılımı. Ne yapan? İki virgül arasında bilgi verdin. Bir startup tarafından girişimci, yeni bir girişimci, başlangıç tarafından desteklenen bir yazılımdan bekleniyormuş pazar e, hakimiyetine oluşturulan şirketlerin oluşturduğu pazar piyasasına ne yapması bekleniyor? Sunarak benzer bir maliyetinin böyle kırılmasında, maliyette düşük bir maliyette, daha doğrusu düşük bir maliyetle ne yapacak hocalarım? Yerleşmiş piyasaların ya da yerleşmiş şirketlerin pazar hakimiyetine rakip olması bekleniyor. Startupların oluşmuş ya da kurulmuş e, bir e, şirketin rakip olması bekleniyor. Pazar piyasasına, pazar hakimiyetine dememiz lazım burada da. Burada güçlendirmek, işte desteklemek bunlar zaten olumlu ifadeler. Bunlardan ziyade startuplar var ve daha önce oluşmuş şirketlerin pazar hakimiyetine ne yapması beklenecek? Maliyetleri kısarak, azaltarak rakip olması beklenecek.